Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bu kolay modelimi anlatacağım bugün sizlere. Çok çok kolay bir model arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Bir sırasında V'ler yapıyoruz. Diğer sırasında trabzanlar yaparak modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Yeni örgüyü öğrenmeye çalışan arkadaşlarımız için bir model düşündüm. Kolay olsun istedim. Hani örgüyü yeni öğrenmeye heveslenen arkadaşlarımız mutlaka var. Onları da düşünmek gerekiyor bazen arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor. Her türlü yere yakışabilecek, her türlü iple de yapılabilecek kolay bir model. Fazla vakit kaybetmeden modelimi anlatmak istiyorum. Bu, hem, bu arada kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Modelimiz bu şekilde. Hemen zincirimi çekerek modelime başlayacağım. Çok sıkı çekmeyelim, çok da gevşek olmayacak şekilde modelimizi, modelimiz için zincirimizi çekelim. Haydi bismillah. Küçük bir parça yapacağım arkadaşlar. Zaten modelimizin e, kolaylığı ortada. Çok uzun yapmaya gerek yok. Çok uzun video çekmeye de gerek yok arkadaşlar. Şu şekilde birkaç zincir daha çekerek, evet. Sıramızın sonuna geldiğimizi düşünerek arkadaşlar tığımı bu modelimiz için arkadaşlar tığımızı e, şu boşluklar için, V'ler için bir iki defa tığımızı doluyoruz arkadaşlar. Çektiğimiz zincirden şöyle geriye doğru sayacağım. Şunu kenara alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire batarak arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, hatta yedinci zincire batarak ilmeklerimi ikişer ikişer boşaltıyorum. Bakın arada iki zincir var. Tığımı iki defa doluyorum. Aynı yere batarak bir V oluşturuyorum bu şekilde. Arada hiç zincir çekmeden iki defa doluyorum tığımı, bir iki zincir atlayıp üçüncü zincire tekrar bir V yapacağım trabzanlarımla. İki zincirim var. Aynı yere batıyorum. Bakın V'lerimiz oluşuyor. İki, zin, iki defa doluyorum, bir iki zincir atlayıp üçüncü zincire bir trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, aynı noktaya bir trabzan daha. İki doluyorum, bir iki göz atlayıp üçüncüye bir trabzan. İki zincir çekip iki doluyorum, aynı noktaya bir trabzan daha.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde V'lerimizi uzun olacak şekilde yapıyorum. Uzun olması için tığımı iki defa doluyorum ve ikişer ikişer de boşaltıyorum ilmeklerimizi. Bir, iki defa doladım. Bakın üç seferde ikişer ikişer boşaltıyorum. Bir, iki göz atlayıp üçüncü. Bir, iki arada V'den V'ye geçişte değil de sadece V'lerin kendi arasında iki zincirimiz var. Bir, iki atlıyorum. Bir, iki zincir. Bu da son V'miz olsun. Arada iki zincir, iki defa dolayıp tığımı iki defa doluyorum arkadaşlar. Bir, iki, iki göz atlayıp tekrar buraya bir tane tek bir trabzan daha yapıp modelimin sırasını burada tamamlıyorum. Bu trabzanımızı kenar trabzan olarak yapıyoruz. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi ortadaki e, bu trabzanlı kısımlarımızı yapacağız. dört zincir çektim. Hatta beş zincir çekeyim çünkü tığımızı burada da iki defa dolayarak boşluk e, V'lerin arasına üçer tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın iki, üçüncü trabzanımı da yaptım. Arada hiç zincir çekmeden iki defa doluyorum. Diğer e, V'nin ortasına batıyorum. Bütün V'lerin arasına üçer tane trabzan yaparak ilerliyoruz. Tığımızı iki defa dolayarak uzun trabzanlar yapıyoruz V'lerin içine. Bakın bir, iki defa doluyorum. Boşluk, V'nin arasındaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç seferde boşaltıyorum. Aynı noktaya ikinci trabzanım, aynı noktaya üçüncü trabzanım.
Bu şekilde sıramızın sonuna yaklaşıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlarım. Emeğe saygı adına sizler de kanalıma abone olarak, hatta beğeni ve de, e, yorum yaparak da desteklerseniz çok daha sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun diyorum şimdiden dostlarım. Bakın bütün V'lerin arasını bu şekilde üç tane trabzanları trabzanla doldurduktan sonra geliyoruz. Son köşe için tığımızı doluyoruz. Burada zincirli yap, dönüş yaptığımız kısma batarak, pardon iki defa dolayacaktım. İki defa doluyoruz. Şuradaki zincirin tepe noktasına batarak aynı şekilde buraya da bir tane tekli trabzan yaparak sıramızı sonlandırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum, dönüyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Şimdi bu kısmı bitirdik. Yeni V'lerimizi oluşturmak için beş zincir çektim. Hatta bir tane daha çekeyim. altı zincir çektim. iki defa doluyorum. Burada bizim hani yaptığımız üç tane trabzanımız var ya, bakın şuradaki. Onun en ortasındakinin tepesine batıyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, tığımı doluyorum. Aynı noktaya bir tane daha ve şey trabzan yaparak V'mi oluşturuyorum. Tığımı iki doluyorum, geçiyorum yandaki üçlü trabzanın en ortasındakine bir trabzan. Araya iki zincir, hemen aynı noktaya bir trabzan daha. İki doluyorum, tığımı zincir çekmeden geçiyorum yandaki üçlü trabzanlara bir trabzan. Araya iki zincir, iki doluyorum, aynı noktaya bir trabzan daha. Yani bakın arkadaşlar, şunu şöyle kenara alayım. Bu kadar kolay, bu kadar şık duran bir model. Bu sırayı bu şekilde devam edeceğim. Sıramın sonuna geldim. Tığımı doluyorum. Bakın burada bizim zincirle dönüş yaptığımız nokta var. Tığımı iki dolayıp aynı noktanın tepesine bir trabzan daha yaparak burayı da bu şekilde sonlandırdım. Ve hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum, döndürüyorum. Tığımı iki doluyorum, geçiyorum V'lerin ortalarına üçer tane trabzan yaparak modelimi bu şekilde ilerletip gidiyorum arkadaşlar. Doluyorum, V'nin ortasına geçiyorum. Aralarda hiç zincirimiz yok. Sadece V'lerin ortasına üçer trabzan yaparak ilerleyip gidiyoruz. Tığımızı iki defa dolamayı unutmayalım. Bu şekilde uzun uzun trabzanlarla uzun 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 V'ler yaparak modelimizi bu şekilde ee, pardon ben iki defa dolamayı unuttum konuşurken. <laughs> Bu şekilde modelimiz ilerleyip gidecek. Bakın arkadaşlar, çok çabuk oluyor. Çok da çabuk ilerliyor. Duruşu da çok güzel. Bakın birazcık şöyle uzaklaştırayım modelimizi. Evet.
Bu kadar da kolay bir model arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalalım dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.